Asrın felaketi olarak adlandırılan Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından yaralar hızla sarılmaya devam ediyor. Karacasu yerleşkesine depremzedeler için kurulan konteyner kentte yaşam devam ediyor. Afetzedelerin birçok ihtiyacını karşılamak üzere tasarlanan yaşam merkezinde sosyal alanlar, spor alanları, çocuk parkı, kreş, mescit, misafirhane, sağlık merkezi, çamaşırhane gibi olanaklar bulunuyor. Karacasu Konteyner Kent'te kalan ailelerin çocukları da bu zorlu süreçte okula giderek, oyunlar oynayarak ve çeşitli etkinliklere katılarak zaman geçiriyor. Biz de Aksu TV olarak konteyner kentte kalan çocukların bir gününü nasıl geçirdiklerini sizler için sorduk. İşte aldığımız o masum cevaplar.
İyi. Öyle bir şeyler dağıtıyorlar. Bisiklet dağıtacaklar, ona biniyoruz. Eğlencemiz oluyor. Arkadaş oluruz herkesle.
Güzel geçiyor. İyi eğlendiriyorlar. Çocukların deprem sıkıntısını hatırlamalarını yitiriyorlar, unutturuyorlar. Çok güzel. Memnunum. Allah'a şükür olsun onlara. İyi varlar.
Çok güzel geçiyor. Oyun alanları var. Okul var. Burada kalmaktan memnunum. Geziyorum hocam o mantıkla. Oyun alanlarına gidiyorum.
Bisiklet sürüyorum. Parka gidiyorum. Ders işliyorum okulda. Ondan sonra da ders yapıyorum evde. Kitap okuyorum. Başka Akademi Maraş Spor'da oynadığım için biraz da futbola çalışıyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum. Çok teşekkürler. Karacasu Kampüsü'nü de bize konteynerler verdikleri için ve evimize gelmesini de istiyorum.
Okula gidiyorum, ders çalışıyorum, oyun oynuyorum. Burada bütün eşyalarımızı karşılıyorlar. Onlar için teşekkür ediyorum.
Memnunum. Çoğunlukla bisiklet falan verdiler bize. Hem futbol kulübünde oynadığım için arada bir sahamız var burada. Orada da antrenmanlar yapıyorum. Çoğu günümüz etkinliklerle geçiyor. Arkadaşlarımız oldu burada yeni. Diğer arkadaşlarımız yani diğer evlerinde kalıyorlar.
Okula gidiyorum, parkta oynuyorum. Burada oynuyorum arkadaşlarımla.
Güzel geçiyor. Hep etkinlikler yapıyorlar mesela. Böyle eğlendiriyorlar. Memnunum geldiğime.